Merhabalar. Merhabalar. Dünya Mirası Adalar girişiminden Sevgi Çekiç. Bugün Instagram sohbetlerinin 4. günündeyiz. İlk olarak Nükhet Sirman'ı ağırlayacağız. Daha sonra Sibel Horada ve daha sonra da Tilbe Saran katılacak sohbetimize. Nükhet,
Efendim,
merhaba, hoş geldin.
hoş bulduk. Görünüyor muyum?
Biraz silik geliyor ama bağlantıda sorun var. Ben de sorun yaşadım. Adadan kaynaklı sanırım.
Hmm. Evet.
Biraz problemli bir bağlantı yapabildik. Ama şimdi galiba izlenebiliyor durumda.
<laughs> Ben kendimi sisler arasından görüyorum.
Ben de öyle görüyorum. Bugün biliyorsun Instagram sohbetlerinin 4. günü.
Evet.
Ve İstanbul Mimarlık Festivali kapsamında yapıyoruz bu sohbetleri. Biraz kendini tanıtarak başlarsan çok iyi olur.
Merhaba. Öncelikle komşularımla birlikte, yani Sibel zaten komşum, yan evde oturuyordu. Ve Tilbe ile bir sohbette olmak benim için çok güzel bir şey. Ben aşağı yukarı işte, yani çok uzun <laughs> zamandır, yaşımı mı söyleyeyim? 65 yıldır adalıyım diyeyim. Ve adalıyım demeyeyim de yani adada oturdum yazları, anlatacağım.
Kendim şu an antropoloğum. Boğaziçi Üniversitesi'nden de emekliyim. Aynı zamanda da sevgicimle beraber Burgazada Mahalle Meclisi meselesinde birlikte çalışmışlığımız var.
Evet. Evet, halen çalışıyoruz.
Halen çalışıyoruz.
Biz bu kapsamda adayla ilgili, Kozmos Adayla ilgili senin bakış açından, şimdiye kadarki deneyimlerinden adayla ilgili konuşma yapmanı bekliyoruz. Söz sende.
Peki. Çok teşekkür ederim. Kozmos Ada, yani bir dünya, ada bir dünya gerçekten. Yani vapura biniyorsun, vapurun arkasında foşurduyor sular pervane yüzünden ve ana karayı geride bırakıyorsun. Geride bırakıp gelinen bir yer oluyor, mahfuz, kapalı. Her şeyden önce tabii yapıları ve sokaklarıyla ada bir yaşam biçimine işaret ediyor ve bu yaşam biçimi zaman içerisinde değişiyor. Ben bunun altını çizmek istiyorum. Sayfiye'nin yazlığa dönüştüğü bir anda donup kalmış bir yer sanki. Bazen öyle geliyor bana. Sayfiye çünkü uzun kalışları, yavaş bir hayat temposu, insanın vapur saatleriyle kısıtlı bir yaşamı kabul edişi, başkalarıyla bir arada olmayı, onları tanımayı istedikleri bir zamanın adı bence. Yazlık ise daha bireyselleşmiş, işe vapurla değil de iş icabında özel motorumla hızlıca gidebilirim diyebildiğim, denebilen böyle bir tasavvurun dünyası. Ben sayfiye zamanını ucundan yakaladım ama esas olarak yazlıkçı oldum. Yazlıkçı kışlıkçı ayrımının yaşandığı dönemlerdenim. Yazlıkçıların iş ve para getirdiği, kışlıkçıların da esas olarak esas adalı biziz diye karşılık verdikleri dönemler bunlar. Bu arada İsviçre'de ama Hakan'ın kulakları çınlasın. Şimdi ise bu yaz yaptırdığım doğalgaz sayesinde kışın da oturmaya başladım adada. Pandemide nefes alınacak bir yer oldu benim için şimdi ve bu doğalgaz sayesinde evim yazlık bir ev olmaktan çıktı ve sadece ev oldu. Yani ada ihtiyacıma göre değişti benim için. Bir sürü yeni şey gördüm. Ne gördüm? Kış sokakları. Bildiğim sokak kışın başka. Ya kış vapurları, kış kahveleri. Ama tabii biliyorsunuz şimdi kahveler kapandı. Dolayısıyla biz ayakta kahve modasına uyuyoruz. Benim için yeni bir ada oldu bütün bunlar. Ama ada benim için belki de en çok farklılığın yaşandığı yer. Yani farklı dillerin, şivelerin duyulduğu yerler. Çocukluğumda bildiğim Rumca, 3 kelime, 5 kelime ama dikkat edin hala Yunanca diyemiyorum. Benim için o Rumca.
3-5 tane Ermenice söz, çokina ve gav falan gibi. Çok yakınından geçtiğim halde bir türlü öğrenemediğim ama artık gittikçe kaybolan Ladino. Benim için ada farklılığın ne demek olduğunu ve nasıl yaşandığını, farklılığın nasıl yaşandığını anladığım yerler oldu. Ve bağırsaklarımdan, anneannem öyle derdi, bağırsaklarından anladığın yer. Farklılığın nasıl yaşandığı konusu çok geniş. Kim nerede nasıl görünebilir veya görünmez? Kim nerede nasıl duyulabilir ya da duyulamaz? Bunların anlaşıldığı bir yer. Ben adada çocukluğumdan beri bunu öğrendim ve farklılığın yaşanma biçimini ben bir ömür akademik çalışmalarımın kökeni haline getirdim. Yönümü bunlar belirledi. Yani ben adaya bir koca akademik kariyer borçluyum galiba. Miras, adalar mirası. Bu ada, Burgaz ve diğerleri bir anlamda bir halanın yeri. Hala şu var, hala balıkçı var, hala bazı şiveleri duyuyorsun. Yeniler de ekleniyor tabii. Evler başka bir zamandan miras. Ancak bütün bunlar bence ülkenin çatışmalı tarihinin de izlerini taşıyor. Bu ev kimin ya da bu bahçe kimin diye sorduğunuzda bu tarih birdenbire pat diye ortaya saçılıveriyor. Dolayısıyla yani biz bugün gittikçe adaları bir kayıp, bir bozulma yeri, korunması gereken bir yer olarak görmeye başladık. Benim için sorun orada neyin korunacağı, neden korunacağı, ne gibi bir şeyden koruyoruz biz adayı ve nasıl koruyacağız adayı bu şeylerden? Bütün bunları tam olarak konuşamadığımız bir adalar mekanı sözünü ettiğimiz. Herkes başka şeyi korumak istiyor. Zannetmiyorum. Değişen dünyada para kazanmanın koşullarının birçok şey dayattığı bu ortamda adaları gerçekten koruyabilecek miyiz? Ya da korursak ne korumuş olacağız? Bir müze mi koruyacağız? Ben bu soruların peşinden gitmek istiyorum. Belki bu pandemide bu işi Burgaz'da birazcık daha fazla konuşabiliriz.
Çok teşekkür ederiz Nükhet'ciğim.
Ben teşekkür ederim.
Bize adadaki hakikaten var olan yazlıkçı, kışlıkçı farklarından bahsettin. Çok kültürlülükle ilgili farklardan bahsettin. Korumayla ilgili bakış açından bahsettin. Bu sohbetleri tabii ki devam ettireceğiz adada. Çok teşekkürler.
İnşallah.
İyi akşamlar diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
İkinci konuğumuz bu akşam Sibel Horada. Şimdi ona bir istek gönderiyorum. Bu arada konuklarımızın hepsi aslında Burgazadalı. Ben de Burgazada'da oturuyorum. Üçü de birbirini tanıyan konuklar. İstek gönderdim ama hala beklemedeyiz.
Heh.
Ah.
Merhaba, bir dakika. <laughs>
Merhaba Sibel, hoş geldin.
Düzgün görünüyor muyum? Hoş bulduk. Herkese merhaba. Bir saniye sesi de açayım. Kulaklık olmadı çünkü. Çok güzel oldu bu davet ve Burgazadalılık ve bir aradalık. Komşularıma da merhaba diyorum buradan.
<laughs> Evet, gerçekten çok hoş oldu. Söze başlamadan önce biraz kendinden bahsedersen çok iyi olur. Kendini tanıtırsan.
Tabii bir saniye. Ben Sibel Horada, sanatçıyım. Yerleştirme, heykel, üç boyutlu işler, metinsel, görsel çalışmalar yapıyorum. Çocukluğumdan beri adalıyım. Yani yazlıkçı dediğimiz ekiptenim. Ama şu an yani bir 10 senedir falan pratiğimiz böyle artık kışa bayağı sarkan bir yazlıkçılığa dönüştü. Bugün iki tane sergimden bahsedeceğim. Adayla ilişkimin doğurduğu, adayla birlikte yaşamak ve birlikte düşünmek üzerine kurguladım. Konuşmaya geçeyim mi? Bir soru soracak mısın?
Tabii tabii, 5 dakika vaktim var. Hemen geçersen çok iyi olur. Özellikle sergilerinden bahsetmen çok hoş olur. Çünkü hepsi adalarla ilgili biliyorum birçoğu.
Evet, en az iki tanesi.
Evet, söz sende.
KozmosAda kavramında aslında beni çok heyecanlandıran bir şey oldu. Mimarlık mirasını canlı bir varlık olarak ele alma fikri. Yakın geldi bana. Mimari yaşamla, diğer organizmalarla ilişki içinde yaşayan, devinen bir şey olarak görmek. Zaten öyle.
Ve başlık beni 2017 yılında küratörlüğünü yaptığım bir sergideki işlerden birine götürdü. Serginin ismi Bir Batık Ada ve Yüzeyde Kalma Taktikleri. İstanbul'un sular altındaki 10. adasını, yani Vordonisi'yi ulaşılamayan fiziki bir mekan ve bir metafor olarak ortaya koyuyordu. Sergide davet ettiğim 12 sanatçının işleri bir araya gelmişti. Kendisi de o sırada Burgaz'da olan Julie Upmeyer, Vordonisi'nin bilinçli olarak saklanmak istediği fikrinden yola çıktı işini yaparken. Ada sular altına saklanmıştı çünkü aksi takdirde onun da üzerine korkunç inşaatlar yapılacaktı. Julie Upmeyer'ın Adalar Nasıl Saklanır? Adalar için Metodoloji adlı işi saklanmak isteyen diğer adalara da bir takım öneriler sunuyordu. Nitekim maalesef Yassıada'nın başına gelenleri hepimiz biliyoruz. Bu sergi beni pek çok koldan 2019 yılında yaptığımız başka bir sergiye götürdü. ADYSK, yani Adalar Denizle Yaşam ve Spor Kulübü Derneği'nin Özge İnal küratörlüğünde ve Heybeliada Ruhban Okulu ev sahipliğinde düzenlediği Derin Akıntı sergisi. Gene adalı olan Hera Büyüktaşçıyan da vardı bu sergide ve Alper Aydın, o adalı değil ama yaşadığı yerde tek sanatçı olarak o da belki bir adalılık fikrini sahiplenen birisi diye düşünebilirim. ADSK dalgıçlardan oluşan bir dernek ve sualtı ekolojisiyle ilgili çalışıyorlar. Yani sadece dalış yapmıyorlar. Marmara'nın ekolojisini çalışıp burayı nasıl canlandırabiliriz? Marmara Denizi'ndeki canlılığı, tür çeşitliliğini nasıl arttırabiliriz diye uzun süredir çalışıyorlar. Mesela hayalet ağları su altındaki çıkarmak için bir takım projeleri var. Bir de onların işleriyle aynı anda Yassıada ve Sivriada'daki inşaatları, işte adalar bir torba yasayla koruma kanununun dışına çıkarıldığı dönemden beri izliyorum. Yassıada ve Sivriada'nın çevresinde mercan resifleri var 20 metrede. Aslında yani çok daha derinde yaşayan Akdeniz endemiği bir tür. Burada 20 metrede yaşıyor özel koşullarından dolayı. Fakat inşaatlar atıklarından ve inşaatın oluşturduğu işte toz dumanın ve deniz doldurma çalışmalarının sedimentasyonu sebebiyle bu mercan resifleri boğuldu Yassıada etrafındaki. Gerçekten çok acıklı bu, buna şahit olmak, yani oraya dalan insanlar gördü sadece.
Evet.
Ve evet, onlar dışında hiç kimse görmedi buradaki kıyımı. Çünkü mercanlar sadece kendilerini yaşatan değil, çevrelerinde bir yaşam oluşturan da ekosistem inşa eden canlılar. Ve ADSK bir proje daha başlattı. İspanya'da başka bir projeden, neyse bir işbirliği ile Sivriada etrafında halen canlı olan, resiflerin hala canlı olduğu bölgedeki mercanları Neandros Adası'na taşımaya başladılar. Yani bayağı bitki çeliği alır gibi. Mercan bu arada hayvan.
<laughs>
Bir bitki değil. O yüzden hayvan gibi biraz davranıyor. Yani biraz poliplerle ürüyor ama yani kök salmıyor mesela. O yüzden ama da kayaya, bulundukları kayaya bağlı olan hayvanlar, yaşayan hayvanlar.
Yaşıyorlar.
Bunların bitki çeliği gibi kesilip başka bir adada başka bir kayaya dikiliyor olması beni çok etkiledi. Ve suyun altında gene oluyor. Kimsenin görmediği bir yerde oluyor. Biraz bu göçü görünür kılmak için aslında göç eden mercanları bir ay süreyle farklı bir derinlikte misafir eden bir iş yaptım. İsmi Göç Dalgası'ydı. Ruhban Okulu'nun hala inatla kullanılmasına izin verilmeyen sınıflarından bir tanesinde bu yerleştirmeyi, bu işi yerleştirdim. Ve yani kayalarına bağlı yaşayan hayvanların dahi göç etmeye mecbur bırakıldığı koşulların altını çizmek için. Tabii ki sergi ekolojik çeşitlilikle insan çeşitliliği arasında da paralellikler kurmaya bizi davet ediyor. Tür çeşitliliğini, ırk, dil, din, <laughs> insan çeşitliliğini nasıl destekleriz diye düşünürken aslında adalar benim için tam da farkların bir arada kaynaştığı çok özel bir alan, çok özel bir yer. Ve bunun üzerine düşünmeye devam ediyorum.
Senden yeni sergiler bekliyoruz bu konularla ilgili.
<laughs>
Son açtığın sergide evet mercanlarla yaptığın yerleştirmeyi izleme fırsatım olmuştu. Evet, dernek de çok iyi çalışmalar yapıyor. Volkan Narcı'nın da işi vardı sergide. Hayalet ağlar oldukça önemli tabii, onların toplanılması ve hakikaten bir de değerlendirilebiliyor başka alanlarda.
Hayalet ağları sergide Hera Büyüktaşçıyan da kullandı. Alper Aydın da dev bir dalga yaptı.
Evet. Evet, evet.
Hayalet ağları bizim üstümüze geri dönüştüler.
Evet, çok çok büyük bir şeydi, yerleştirmeydi o da.
Şimdi de onu geri dönüşüm yapıyorlar topladıkları ağlardan bir şeyler üretmek gibi bir proje var.
Evet, evet, evet. Tabii şey de çok hoştu. Kaybolan, saklanan ada metaforu da çok iyiymiş. Gerçekten saklanası geliyor evet adaların bu son gelişmelerden sonra. Çok teşekkür ederiz Sibel.
Evet. Çok teşekkürler beni ağırladığınız için.
Katıldığın için hoş bir sohbet oldu. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Şimdi üçüncü misafirimiz Tilbe Saran'ı davet ettim. Bağlanmasını bekliyoruz. Aa, Tilbe,
Bilmiyorum.
problem yaşadık. Bir türlü alamadın daveti herhalde. Öyle sanıyorum.
İyiyse diyorum. Herkesi beklettik, kusura bakmayın.
Evet.
Ama Nükhet ve Sibel o kadar ilham verici, kafa açıcı şeyler söylediler ki eminim hepimiz üzerinde düşünecek bol bol malzemeyle bıraktılar bizi.
Gerçekten öyle oldu. Biraz kendini tanıtarak başlayabilir misin Tilbe konuşmaya?
Yani profesyonel oyuncuyum, tiyatro oyuncusuyum. Sinema ve televizyonda yapıyorum. Seslendirme yapıyorum. Sevdiğim kitapları okuyorum bol bol. Adalı olmaya gelince de ben de artık oldukça eskimiş bir adalı sayılabilirim. Tabii ki benim maceram da bir yazlıkçı olarak başladı. Pandemi süreciyle birlikte evrildi ve artık o ayrım ortadan kalktı. Nükhet'in de söylediği gibi hepimizin pandemide nefes aldığı bir yer oldu her manada. Dolayısıyla ben de Sait Faik'ten beri bence süren bir bu yazlıkçı kışlıkçı, hangisi gerçek adalı, sen mi adalısın ben mi adalıyım tartışması da pandemiyle birlikte sönümlendi gibime geliyor. Ada bu hani böyle bu sohbet edeceğiz deyince Sevgi, ben de için ne ada? Ada benim için yaşandığı bir yer. Çocukluktan yetişkinliğe giden yolda ruh çağının o hezeyanlı dönemi ne ben burada başladım. O yıllarda gelmiştim. Ve o çok çeşitliliği bahsedilen hem farklı diller, farklı sesler, farklı bitkiler, farklı yaşantılarla gerçekten belki de ilk kez bu kadar iç içe olduğumuz bir yerde. Ne yazık ki 74, yani adaya gelip 70'lerin başında başlayıp 74'te süreli bir yerimiz olmuştu. O sırada da o sesler eksilmeye başlamıştı hayatımızdan. Ve ben aslında bir karartma, Kıbrıs harekatı hep karartmayla adaya çıktım. O pek çok kişi hayatımızın karardığı zamanlar da oldu. Miras, adalar mirası, kozmos, hani bunların çağrışımları, bu arada bir karar, arada bir aydınlanan işte mirasta ben her şeyden önce bir Hani bir edebiyat geleneğini biraz almışım gibi hissediyorum. Tabii ki benim için ada Sait Faik demek. Ada benim için o yıllarda tıpkı basımı yapılan Milli Sanat'ın Yaprak Dergisi'ni yeniden okumak demek, hayaller kurmak demek. Acaba biz de böyle bir şey yapabilir miyiz diye düşünmek demek. İlk sevgili demek, ilk kedim demek, köpeğim demek. Deniz, bütün bir yazı artık solmuş bir mayo ve denizin tuzundan takır takır olmuş havlularla geçirmek demek. Ama aynı zamanda da hafta sonları giyinip kuşanan insanlar görmek demek. Kulüpte danslı çay partileri işte dahil olabilmek demek. Ve tabii denizi ve çamları, adaya has endemik bitkileriyle yavaş yavaş tanış olmak demek. Azalsalar da, yangınlarla kaybetsek de bizim için hala burayı en kıymetli yapan şey. Belki de o yüzden adamızı saklamak istiyoruz. Hem galiba bizler de saklı adaya. Benim için saklı bir yer Burgaz, adalar. Ve hem saklı hem de herkes Sait Faik'in hikayesindeki gibi şişt şişt eden bir yer. Hani nereden gelirse gelsin, dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan, hayvandan, ottan, böcekten gelsin de nereden gelirse gelsin, gelmezse fena dediği bir hiç benim için Burgaz.
Ne kadar güzel anlattın adadaki yaşamı. Hakikaten burada uzun sürelerde yaşamak anakaradan çok farklı. Çok güzel dile getirdin. Çok teşekkür ederiz Tilbe, anlattıkların için, bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim. Bu sohbette buluşmuş olduk pandemide. Hem de meclis olarak yaptığınız çalışmalar sadece ada için değil, aslında İstanbul için çok önemli.
Evet.
Ada aynı zamanda İstanbul demek. Hatta Nükhet'in sorduğu soruyla da bağlarsak, bence biraz geride kalan İstanbul'u hala. Benim için 74 yılından beri sokağımın değişmemiş olması çok önemli bir şey. Komşularım evet değiştiler ama hiç olmazsa baktığımda tanıdık yer görüyor olmak aidiyeti kuvvetlendiren bir his. Bu da çok önemli.
Ben de sonradan gelmiş birisi olarak sizleri burada bulmaktan <laughs> son derece mutluyum. Gerçekten Burgazada'da çok güzel vakitler de geçiriyoruz. Umarım korumayı da başarabiliriz diye düşünüyorum.
Hep birlikte.
Çok teşekkürler tekrar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Üç Burgazadalı konukla sohbetlerimizi yaptık. Çok teşekkür ederiz izleyenlere de. Yarın tekrar 8'de Kozmosa'da Dünya Mirası Adalar buluşmalarımızda devam etmek üzere. Herkese iyi akşamlar.